Buz gibi kış gününden herkese selamlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Silahçıyla konuş görevinde kalmıştık en son. Bakıyoruz şu an. Silahçının evini süsle. Şimdi sana ben süslemeyi nereden bulayım kardeşim? Bunlardan mı istiyorsun? Lan şu halatı falan hep eve attım ben ya. Şunları bulabiliriz. Keşke o adama vermeseydik. Silahçının evi planında. Şunları ben çözebilir miyim ya? Çözerim gibime geliyor da. Şunun hakkında kesin konuşamıyorum. Gidip biraz kasılacağız arkadaşlar. Evet. Silahçının evini süsle görevini aldık. Buradaki her şeyi de aldık. Şunu da alalım. Orada ne var ya? Ha, bu ısıtıcının olduğu evmiş. Geri kalan boruları da falan muhtemelen diğer evlere döşeyeceğiz. Ben onları da hunharca harcadığım için arkadaşlar biraz sıkıntıya kalacağım gibi. Hayırlısı. Hayırlısı diyoruz arkadaşlar. Gidelim orayı temizlemeye çalışalım diyeceğim de çok zor ya. Ben o adama artık böyle C4'le ve ne bileyim ağır ya şey nasıl kesilir ya. Bir yolunu bulacağız. Bakacağız onlara arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Gerekli olan ışıklandırma, aydınlatma şu an bende envanterimde olanları ormanlardan vesaire elde edebiliyoruz arkadaşlar. İşte atıyorum zorluk derecesine göre değişkenlik gösteriyor. Mesela kırmızı ışıklar ve renkli ışıklar arkadaşlar ormanlardan çıkıyor. Ya burada şu an eklenen her yerden bir şeyler çıkabiliyor. Mesela buradan çıkıyor mu? Yok, buradan. Cadı hariç arkadaşlar. Gittim ilk çıkmayacak yeri de buldum ya. İşte ben arkadaşlar. Burada da yokmuş. Ama orman vesaire gibi yerlerden etkinlikle anladığım kadarıyla çıkıyor. Mesela buradan çıkıyor muymuş? Buradan çıkmıyor. Evet, hala devam ediyoruz. Bunker Alpha'dan çıkıyor arkadaşlar. Yıldız ışıklar çıkıyormuş. Buradan da arkadaşlar. Yapılabilir mi? Bence yapılır arkadaşlar. Ben ormanlara ve kayalıklara baktım. Yani zorluk derecesine göre mesela yeşilde bu ikisi çıkıyor arkadaşlar. Sarı olanda kırmızı ışıklar çıkıyormuş mesela yoksa. Ve en zorunda da arkadaşlar kırmızı ışıklar ve şundan çıkıyor. Zaten bize çilek lazım olacak arkadaşlar. Çileği pişirip çileği çaya çevireceğiz. Onu veriyoruz bildiğiniz gibi. Ve ayrıyetten arkadaşlar ismini siz söyleyin o elemana. Ben neredeyim ya? Ben oraya niye gitmişim acaba? Ayrıca arkadaşlar dediğimiz gibi et de bulmanız lazım. Deri gerekecek. Deri de işleyeceksiniz. Bunları ya deri gerekiyor muydu tam bilmiyorum da. Bunları bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Deriyle alakamız yok ya. Et bulmanız gerekecek arkadaşlar ve çay veriyorsunuz. Hani basit olarak ve halat istiyor zaten. Zombi öldürdüğümüzde çıkıyor. Gideyim ben şu elimdekilerini vereyim. Bu görevi zaten tamamlayıp bırakacağım bu bölümü. Şunun adamın yaptıklarını bir yapalım bakalım görev bizi nereye götürecek. Bu görevi kısa tutacağım. Günde 2-3 video atarım böyle. Yani atmaya çalışacağım. Geri geldiğine göre. Açışa göre gidiyorum arkadaşlar. Etkinliğin durumuna göre gidiyoruz. Şimdi gidelim.
Dayıcık sen bizden ne istemiştin? Geldim. Bak şimdi abicim 10'ar tane istiyor. Bak bundan 5 tane al verdim sana. Sana da verdim kardeşim. Ve geri kalanı yok. Geri kalan yok. Şu hariç. Al bunu vereyim, bunu sileyim artık ya. Bunun bir gereği yok bana. Ne lazım buraya? Küçük ışıklardan istiyor. Var. Al büyük kardeşim. Tamam. Şunlar benim fazlalıklarım arkadaşlar. Bize ne lazım? Mavi ışıklar ve yıldız ışıkları lazımmış. Ben onları da bir kasacağım, geleceğim. Droncunun evini süsleyecek. Adam yılbaşını da beleşe bize bu süslettiriyor ya. Neyse, silah gibi planı verecek. Onun için sesimizi çıkartmıyoruz. Bu görevi bu şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu bayağı iyi oldu ya. Yani buraya bak, mavi ışıklar ve yıldız ışıkları buraya da lazımmış. Ben gidem onlara bir kasam gelem arkadaşlar ya. Haydi görüşürüz. Evet, geri döndük arkadaşlar. Şu elemanın son parçalarını da verelim. Şımardı artık. Biraz fazla kasmışız galiba. Hah, sen buraya. Sen de buraya. Sonuçlandır dedik. Şimdi evi daha sıcak bir ortama dönüştürmek için süsleme. Tabii bence de çıkası gelmez. Yanıcı mühimmatı olan bir silah oluştur. Çok iyi arkadaşlar. Şu an artık yanıcı mühimmatı olan bir silahı buradan yapacakmışız. Diyor ki bize bakın arkadaşlar, işte Winchester var, birçok silah, şu an birçok silah değil. Sadece şu 4 silah yapabiliyormuşuz. Ben evdeki silahı eve mi bıraktım onu ya? Yanımda bombalayıcı var. Tamam, bunun devamında arkadaşlar dolayısıyla gidip o zombileri rahat rahat kesebileceğiz oluyor. Demek oluyor bu arkadaşlar. Bu da böyle kısa bir video olsun. Güzel ya. Valla şunlardan da bol bol kasmak lazım. Termit çıkıyor zaten. Ben termitte kastım artık akşamki canlı yayında ormana mormana dalıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani siz bu videoyu izlediğinizde yarın izleyeceksiniz. Ondan bir gün önce ya da 2 gün önce falan yayın açmış olacağım. Bu onun. Bakalım ek tarifleri aç. Bunları üretebiliyormuşuz. Çok iyi be. Şu an şeyimiz de var. Bunu burada koyalım da bu hali hazırda beklesin. Buraya silah buldukça gelir. Bunları basarız arkadaşlar. Şu an yapardım ama yapmayacağım. Hatta yapalım ya. Hazır gelmişken bir görelim arkadaşlar. Şuradan silahlar diyelim. Kardeşim pompalı ver hadi. Bir tane pompalı ver. Basalım şu pompalıyı. Pompalı için kaç tane istiyordu? Pompalı için biraz fazla istiyor, evet. Hop. Ben hızlıca alacağım arkadaşlar. Şunu da bir kuşanacağım ayrıca. Bakalım. Oo. Güzel ateşliyor. Tamamdır. Güzel oldu arkadaşlar. Tüm göçebelerin evlerini ısıt diyor. Artık bunu da ürettiğimize göre şu görevi komple bitirdik. Artık yeni görev, yani bundan sonraki videosu içerisi sıcak bölümü olacak. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye diyelim. Sakın ölmeyin.